Evet arkadaşlar, videom ağzına. Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber size göstereceğim GTA'yı nasıl yükleyeceksiniz diye. Hemen bir böyle durdurayım. Evet. Gördüğünüz gibi girdik. Şimdi Chrome denen bir şeye gireceğiz. Evet, orada da şöyle GTA hemen bana çıkıyor. Appmobil dedi. Appmobil dedi. Şurada da Download APK yazılıyor. Almanca bir yapayım da. APK runterladen. Yani yüklemek, yüklüyorsun yani şuradan basıp APK o şeye basıp ben yükledim diye garanti şuralardan bir yerlerden gelecek yükledin diye. Şuralarda yazılacak işte gelmesi için. İşte evet. Ben de geldi, durduruyorum ta girene kadar. Evet. Şu anda giriyorum, ses çoksa yorumlara yazın. Gerizekalı lazım. Evet. Giriyoruz. Şöyle iğrenç şey de çıkıyor da. Ben şu an kafamı çeviriyorum. Yemin ederim kafamı çeviriyorum. Bakmıyoruz arkadaşlar. Geçti mi? Geçti mi? Geçti. Geçti. Bakıyorum. Evet, geçmiş. Trava geldi. Hadi o geride zekalı adam geldi. Sevmiyorum şunun tipini, şişkoya bak. Hamburger ye ye böyle olmuş gerizekalı. Video kısa olacak. 2 dakika ya da 3 dakika olacak. Çok sevindim bunu yaptım diye, arkadaşlarım da aldı oynayacak. Şöyle
Down there. All right, everybody pays attention.
Evet, hadi bitiriyorum ben videoyu.
No one gets hurt. Go!
Görüşürüz başka videoda.
Open the door!